Arkadaşlar bugün baharın gelişiyle beraber ağaçımıza bordo kaplama yapacağız. Bir depo için 3 çay kaşığı bordo ilacımızı burada sulandırıp depoya dökeceğiz. Çift motorlu ilaç pompamızı şarja taktık. Yeni bir sezon için cihazımız hazır. Bakalım nasıl olacak. 2, 3, biz 4 katıyoruz. Niye diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Her zaman fazla katmayı tercih etmişimdir. Bunu önce burada sulandıracağız. Tankın içinde uğraşmayalım diye. Daha sonra üzerine su ekleyeceğiz. Bu böcek, karınca, örümcek gibi haşeraların ağaca zarar vermesini önlüyor. Tam çiçek açmaya yüz tuttuğu anda atılan bir koruyucu ilaç. Bunun altına da kıştan çıktıktan sonra yağlı bir ilaç var. Onu atıyorsunuz. En üstte bu atılıyor. Şu an Nisan'ın 10'u. Evet, şarjımız doldu. Cihazımız iki motorlu, daha yüksek seviyeye atmak için şöyle <coughs> ayarını yapalım şimdi. Bastık. Evet. Ağzından ayarını yapıyoruz. İstersek ikinci motorla daha yükseğe atacağız. Şimdi rüzgar var. Rüzgarın biraz dinmesini bekleyeceğiz. Kapatıyoruz şeyi. Kapağı nerede? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>